Herkese merhabalar, ben xacrover. ixion'un yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyim. <coughs> En son ne yaptık? Boyutlar arasında bir atlama gerçekleştirdik. Yeni motorumuzla o da ayı parçaladı. Şu anda Samanyolu galaksisine dağılmış olan parçaları arıyoruz diyebilirim. Sağda solda malzeme arıyoruz işte. Deposu dolu dedin. Sektör iki açmaya çalışıyorduk. Haydi birazcık seri. Görevlerimiz var, bir sürü işimiz gücümüz var. Seninle uğraşmayalım. Montaj hattını yeniden başlatalım. Senin için sıkıntı yok. Gönderebiliriz bunu. Yeni bir prop gönderelim. Oo, tektene çok güzel bir yer bulmuştuk. Şurası. Neymiş burası? Gidip bakalım. <laughs> Artık insan da arıyorum bu arada. yüz elli sekiz nüfusumuz kaldı çünkü. Bir yemek daha. Bir yandan da güveni yükseltmek için
An accident has occurred in the Tycoon.
çok kötü oldu. Kazamız var. Böyle durumlar kötü etkiliyor bizi. Haydi üç kaldı. Çok güzel. Şurayı da halledersek. elli. Gemi şu an bakımda dedi. Tamam. Montaj hattı yeniden başlayacak. üç döngüye okeyiz. Yiyeceği de tamamlamışız. Sadece demire ihtiyacımız var. Demir de değil. Alaşım mı? Bu alaşım olarak geçiyor. Evet. Evet. İstikrarımızı da arttırdık. Güvenimiz de inşallah yükselecek. Yeni bir teknoloji araştırmasına gidelim.
Administrator, a new request awaits your attention.
Şşş, silikon buluruz. Silikon da buluruz. Şuna gidelim. Çok güzel. Yeni bir sektör açtık. Güven bonusumuz arttı. <laughs> Buradan hemen yine yollarımızı vereceğim.
A science ship team has completed a task.
Şöyle ufak ufak başlayalım. Kazmaya. Burası okey. Şu taraftan dolanalım.
Burada almadığımız bir yer var mı? Var tabii ki. Şu kısımlar kaldı. Burayı aldık. Şurayı almadık.
An accident has occurred in the Tycoon.
Accident. Nerede oldu kaza? Atölye etkin değil. Bir arıza meydana gelmiş. Düzeltelim hemen arızayı. Kendisi düzeldi. Tamam. Venüs'te durumlar nedir? Tamam. yirmi dokuz bilgi puanı geldi. Probe gönderelim. Burada bir şey var. Ha, tabii burası için her şeyi sıfırdan yapmak gerekiyor. Bunu unuttuk. Şöyle hemen üç beş tane bina kuralım. Sanayi için nereye kullansam bilmiyorum şu anda. Kararsızım yani. Belki burayı, belki burayı. İki tarafı da kullanabiliriz. İlk insanlarımız da gelmiş. Onları da buraya yerleştirelim. Evet, şöyle bir şey yapacağım. Şuraya da iki tane ev atacağım. Oldu da bitti maşallah. Demirler şu an bana yetmiyor.
Administrator, a new request awaits your attention.
Şöyle birazcık ağırdan alalım. Yemekhane de yapalım. Nüfus için yine şuraya bir yol attım. Gelip direkt bunları bir yapsınlar. Buradaki evsizliği de bir götürelim.
Halledeceğiz. Yemek en kötü bu taraftan yollarız. Göndeririz yani, problem yok.
An accident has occurred in the Typhoon.
Biraz hasar daha meydana geldi. Sıkıntı yok. Şurada güneş paneli yapalım birazcık. Çok fazla elektroniğimiz var. Bunları bir harcadım. Sen buraya gelebilirsin. Yeni teknolojimiz ne olsun? Batarya olsun.
Administrator, a new request awaits your attention.
Elimden geldiğince yüzde yetmiş beş. Uf, neden böyle bu?
A science ship has arrived at its destination.
Çok kötü bir şey oldu. Orayı açtık diye neden patladık acaba? Aa, kaçtı yine şurası.
A science ship team has completed a task.
Şuraya bir de revir atalım. Her şey oldu diye gelsin. Her bir zerresini almak istiyoruz burayı boşaltmak için. Buranın da yolu yok tabi.
Bunları da alalım. Bunu da alalım. Bunu da istiyorum. Buradaki yemek durumu nedir? Yemeğimiz yüz. Fazlasını oraya gönderiyoruz belli ki. Ama burada üretime devam edelim. Silikonumuz yokmuş. Silikon buluruz. Sıkıntı yok. Mars'taki durum bitti. Her şeyi ayarlayın ya. Uğraşalım birazcık burada. Problem yok yani.
An accident has occurred in the Titan.
Yapma işte şunu. Adam akıllı bir çalıştıralım ya. Prop. Oo, burada çok değişik bir şey var. Şurada. İşçilere ihtiyaç var diyor. Şunu bir hızlandırdım tekrar. Bunu elektronik parçası yaptım. Aa, bunu yine yıktık. Şuraya harcarsak bunları alabiliriz herhalde.
A science ship team has completed a task. No more resources available to mine.
Yıkmadık mı? Tamam. Şu tarafı da bir temizleyin. Seni de alalım. Güzel. Şöyle hepsini aldık. Güzel.
Şimdi o burayı yapsın. Ben bir yandan şuraya şöyle. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bunu böyle yapacağım.
An accident has occurred in the Tycoon.
Buraya ihtiyacım bile olmayacak. Aynen öyle. Bunu sen nereye bağlısın? Sen buraya bağlısın. Tamam. Senin buraya ihtiyacın var. <laughs> Burada bir sıkıntı var mı? Gövde bütünlüğümüz çok düşük sadece. Şimdi buraya sanayi mi kursak? Bundan emin değilim. Mesela şöyle iki tane çelik fabrikası atsak. Buraya da bütün demirleri depolasak. Sonra buradan bu çelik fabrikasını kaldırsak. Mesela.
Warning, a sector is being overworked.
Bana insan lazım. Kriyonik merkeze atmam lazım. Ah, buraya sığsaydı güzel olurdu. Tek atabileceğim yer burası. Ben buraya attım. <laughs> Elektroniğimiz iki tane. Şuradan bir tane elektronik göndereceğim.
An accident has occurred in the Tycoon.
Hay senin ben ya. Sürekli şey veriyor. Mars'taymışız en son. Mars'ta yapacak başka bir şeyimiz var mı? Yok. Enkaz alanına gidelim. Bir de probe fırlatalım. Ve buraya. Sonra bir de geldik buradan F yollayacağız bu tarafa.
A science ship has arrived at its destination.
<coughs> Geldin. Hadi bakalım her yeri inceleyelim inceleyebiliyorsak. Seni ben bir yıkacağım. Söktüm bu binayı. Benim buna ihtiyacım yok. Al al getir. Buradan buraya da birazcık işçi gönderelim. yirmi tane işçi gönderelim bakalım. Burada otuz iki kişiler çünkü.
An accident has occurred in the Tycoon.
Bunu yapma işte, bu sıkıntı.
Population transfer complete. Warning, a sector is being overworked. A science ship team has completed a task.
Sırayla araştıralım. Bir de prop atalım. Yine. Bir de buraya atalım. Bu araştırılıyor, güzel. İnsan da buraya yüklemesi yapılıyor. Güzel. <coughs> Çok güzel. Tatlı oldu burası. Yiyecek. Bizim işimiz yiyecek olacak burada.
A science ship team has completed a task.
dört, sekiz, on iki. üç tane daha böcek yeri geliyor buraya mesela. Çekirdeği de araştıralım. Bir de prop atalım tekrar. Sürekli prop, sürekli prop. Burada.
An accident has occurred in the Tycoon.
Hızlandırdık.
Şuraya bir tane daha yemekhane atacağım bu arada. Demir kalmadı elimizde. Çok iyi. Şuradan demirleri sıfırlayarak atalım sana. Seni de fullleyelim.
A science ship team has completed a task.
Burayı bir tamir edelim. Onu araştırmaya çalışıyoruz zaten ama araştıramadık bir türlü. Bitmiş. Bunu da alalım. Tamam. Şu an birazcık araştırmaya odaklanmamız lazım. Elektronik için emri iptal ediyorum. Proplarla birazcık da demir arayalım. Demir gelsin, güzel bir demir sanayisi oluşturalım.
A science ship team has completed a task. A probe has completed its scan.
Şuraya gidelim. Şuradan da bir on beş şey toplayalım.
An accident has occurred in the Typhoon.
Polimeri de araştıracağım. Bakın. Batarya. Şöyle koyalım. İki pil oluşturun dedi. İkisini de oluşturalım bakalım. Yemeğimiz sağlam. Yemekse hiçbir problemimiz yok. Bir yemekhaneyi yıkıp bir tane daha yemekhane aşağıya. Burayı da düzenleyeceğim ama şimdilik böyle idare etsin.
Şuraya da şöyle bir şey yapalım mesela. Aynen öyle. Burada gerçekten buna da ihtiyacım yok. Bunu da söküyorum.
A new request awaits your attention. An accident has occurred in the Tycoon.
Burada neden istikrar az? Buraya istikrar binası yapmadık çünkü. Bir adet istikrar binası da buraya yapalım. Elektroniğimiz var değil mi burada? Bir tane de elektronik göndereceğiz buradan buraya. Tamam, bir tane yollasan yeterli. <laughs> İptal. Şunu hemen yaptık. Buradan buraya yine bir yirmi tane işçi göndereceğim.
Warning, a sector is being overworked.
Bir yandan da bunları geri mi gönderiyorum? Hayır.
Population transfer complete.
Öncelik şu. Bana nüfus lazım. Nüfus. Kapatalım. Buradan bir de silikon alalım. Asteroid kuşağına gidiyorum.
A probe has completed its scan.
Evet, bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir sonraki ixion bölümünde görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.